Beraber Minecraft oynayacaq. Ee, gördüğünüz kimi hardcore qoyuruq və normaldan hard qoyuruq. Hard. Hardcore oynayacaq. Və dostlarım, indi başladıq map'i. Gəldi. Və dostlarım, başladıq. Oo, nereden başladık? Hop. Hardcore. Evet. Şu anlık arkadaşlar böyle idare ediyoruz. Ben arkadaşlar geliyorum iki dakikalığına. Evet, geldim. Arkadaşlar. Bunları alalım. Hop. Arkadaşlar, hardcore serisini istiyorsanız bu video otuz like atın. Aa, kurt yavrusu. Buralarda bayağı kurt olur bu arada, size söyleyeyim. Evet, tabii e, ilk öncelikle masa, crafting table hepsini yapıyoruz ve bir kılıç, balta yapıyoruz. Hop. Evet. Arkadaşlar, bugünlük hedefimiz şey olacak. Ev yapmak. Ev yapıp zaten oyunu şey bitir. Kayıt. İnşallah beğenirsiniz. Bu video sizden otuz like bekliyorum. Evet. otuz like'ı aşarsa belki yine çekerim. Hatta yok, yine çekerim değil. Yarın gelecek. Yani yarın hardcore gelecek işte, eğer otuz like gelirse. Gelmesi de çekeceğim çünkü benim çok hoşuma gidiyor. Biraz gelişeceğim. Bu arada kayıt dışı gelişmeyeceğim çünkü şüphelerimizi istemiyorum. Evimizi yapacağız. O koyun ihtiyaç. İhtiyacımız var sana koyun. Gel buraya. Gel buraya. bir on yedi sürümünde oynuyorum bu arada arkadaşlar. Hayır. Hayır ya. Şimdi sütüm sol benim. Şu şeker kamışından alalım. Hala bu arada aç değiliz. Biraz çok iyi. Madene falan ineceğim. İnşallah. Yok, madene inmeyeceğim bu bölüm. Aynen. Bu bölüm sadece olarak şey yapacağım.
Aga e, ev yapacağım. Aynen. Kaç zaten dört dakika olur. Yani dört dakika şu an geçmedi ama üç dakika var yani. Şu anda evimi nereye yapayım bilmiyorum şu an. Şu an zaten koordinatları bile bilmiyorum. Koordinat bakamıyorum. Nereden bakılıyor? Minecraft ilk defa oynuyor ve koordinat. Dream. Seni gel öldüreceğim domuzcuk. Yok olacaksın. Gel buraya salak şey. Aa yok, ben domuz eti yemem. Ben domuz eti haram. Ben domuz eti yemiyorum arkadaşlar. Oğlum bu neden böyle ya? Şeyler. Heh. Aha. Biraz daha odun toplayalım. Aa, mağara var orada. Şansımıza bak. Gidelim bir odunculuk yapalım. Dur dur dur. Tam altmış dörtlük mü harbiden? Yok, altmış dörtlük değilmiş. Tamam. Ee, bir şey yapacağız. Bundan ve bir iki tane yap. Yok, bir tane yap. Aynen. Taş kazma istiyorum. Meşale de lazım arkadaşlar bu arada. Hardcore bu arada ejderhanı kesene kadar devam edecek. Ejderhanı kestikten sonra arkadaşlar bu bölüm bitecek. Eğer belki moral like'ı gelirse, yani yüz like falan böyle gelirse, yani elli like çok beğenirsinizse ardına gelecek. Yani ejderhayı yine keseceğim. O yine görev var ya. Bugün yine keseceğim, söz veriyorum. Belki ben hayatımda ejderha kesmedim bu arada, size söyleyeyim. Yalan olmaz. Burada arkadaşlar hard'ı aldım. Eğer hardcore yanlış aldıysam lütfen ama lütfen beni e, üzüldü, üzüldüsün. Ben çünkü yeni başladım, hala oyunu tam bilmiyorum. Doğru düzgün bilmiyorum diyelim. Evimizi arkadaşlar bu arada yapacağız. İnşallah beğenirsiniz evimizi. Hop. Minecraft hardcore.
Hop. on dakika olacak belki ya, az kaldı vallahi. on dakikalığına paylaşırsam eğer arkadaşlar bu arada bin abone olursak çok yakınlaştık. Şey gelecek, Minecraft e, nasıl indirilir gelecek bu arada size söyleyeyim. Belki dokuz yüz abonede bile gelir. Belki sekiz yüz elli, karar veremedim şu anda. Şu an arkadaşlar. Burada neden basılmıyor ya? Ya oğlum çok küçük, yemin ediyorum her şey çok küçük. Tamam. Şimdi evimizi doğru düzgün alanda yapmalıyız. Ama nerede? Burası bana uymaz. Giderken bir iki tane de odun her neyse. Tamam, iki tane yeter. Domuz eti geldi mi üstüme? Yok, gelmemiş. Ben yemerim arkadaşlar. Domuz etini ölsem bile yemem. İnşallah fail olup ölmeriz. Eğer ölürsek seri biter. Ama eğer çok beğenilirse bitmez yani. Bitmesin diyenler olur tabii ki. Bu arada neden acıkmıyoruz bilmiyorum. Ha, bunlar zaten böyle yapınca geliyor. Ha. Lan. Adam olun lan. Hop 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 hop. Lan lan. Bu ne böyle? Neden hasar veriyor? Ben hayatımda Minecraft oynamadım arkadaşlar. Tam ben de bilmiyorum ama baktım yani, izledim. Ay lan. Lan lan lan. Ay domuzu öldürmem aga. Unuttum. Evimizi yapalım. Hala geç olmadı maşallah. Ha, orada laf var. Buralarda bir yerlerde yapacağım o kadar da. Bura güzel bir yer gibi. Aa, inek. Kusuruma bakma. Seni de öldürmem lazım. Orası güzel, oraya yapacağım. Aynen. Ama burası iyi ya. Valla. Burası iyi bir yer. İlk evimi yapalım. Burası kapı yeri olsun. Hop. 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 Arkadaşlar. Bu, bu kadar uzunluk yeter yani. Aynen. Bu kadar yeter. İlk bölümden zaten abartmayalım. Yapalım. Buraya getirelim. Bu lavlardan ne demiş? Oğlum bunlar Çok küçük derken odunumuz yetmeyebilir. Bu arada size söyleyeyim. Benim ilk bölümden sade Minecraft var. O kadar da abartı bir şekilde. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Çünkü ben elimden geleni yapacağım. Bakın ben böyle iki bloklulardan yapalım. Çünkü zombiler iki bloklulardan. Enderman gidereceğiz. Yani öldüreceğiz. Dördüncü bölümden belki End'i bitirdik yani. Bir de görürsünüz. Dördüncü bölümden Minecraft bitmiş. Arkadaşlar son blok o da bu. Arkadaşlar bugün evim bu kadar olsun. Ee, ama yine kötü yani diyeyim size. İnşallah beğenirsiniz. Devamı gelir. Şu anlık Steve'im. İkinci bölümde arkadaşlar ne ee, şey demir set olacağız. Aynen. Demir set olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.